Evet sevgili dostlar, yeni bir oyun videosu ile karşınızdayım. Yine Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun tanıtacağım. Oyunumuzun ismi Eraser. Bu bir platform tırmanma oyunu diyebiliriz aslında. HD aynı zamanda multiplayer modu olan bu oyunu hem tek kişi hem de arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Oyunu hemen gösterelim bakalım. Play diyelim. Overwhite Saved Games diyor. Yes diyoruz buna. <laughs> Ne olduğunu bilmediğim. Evet, oyunumuz böyle başlıyor. Bir çöp adamsınız oyunda sevgili dostlar. Çöp adam olarak tırmanmaya çalışıyorsunuz. Dodge falan atıyorsunuz. Bir silgi var. O size gideceğiniz yeri söylüyor. Left click yapıp özel tuş kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Hop. Güm. Düşmeden gideceksiniz yani, amaç bu. Shift'ten dodge atıyorsunuz. Düştüğünüz zaman da böyle oluyor sevgili dostlar. Gayet şık bir oyun. Hani Steam üzerinden ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Ki oynamanızı da tavsiye ederim. Gerçekten zevkli bir şey. Hele bir de arkadaşınızla girdiğiniz zaman var ya, öf diyorum. Right'tan parry yapabiliyorduk orada da onu yapamadım. Önceden birkaç kere oynamıştım bu oyunu. Az kala aşağı düşüyorduk. In the air diyor ha. Evet, right click yaptığımız zaman parry yapıyoruz. Havadayken right click yapıyormuşuz. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Bu çünkü çok fena vuruyor. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bu arada haritada bayağı yüksek arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstersem yeter herhalde. Bayağı gidiyorsunuz. Ya kim düşünmüşse çok iyi yapmış bu oyunu. Allah. Aşağı düştük. Bu arada şuna kafa atabiliyorsunuz şöyle. Onu da göstereyim. O geri geliyor bu arada. Geri doğacak o. Sadece belirli süre için gitti. Ya gene aşağı düştüm. Bak geldi mesela. Allah vurdu. Çıkamadım. En aşağı düştüm. Üf. Buraya düşünce ne oluyor? Oo, böyle hareket yapıyormuşuz. Evet, en aşağı düştük. Biraz da bilerek düştüm. Evet sevgili dostlar, Eraser oyunu bu şekilde <laughs> çöp adam olarak oynuyorsunuz. ESC tuşu yok galiba. Nereden çıkacak hiçbir fikrim yok.
Olsun. Evet. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Eraser oyununu ister tek isterseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bugünün bonus içeriği bir film önerisiyle karşınızdayım. Bugün H.P. Lovecraft'ın yazmış olduğu kitaplara atıfta bulunan Dagon isimli 2001 yapımı filmi sizlere tavsiye edeceğim. MIDB üzerinden Dagon yazarak filme bakabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Film gerçekten Lovecraft temasını sevenler için çok güzel yapılmış bir film. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.